Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Yanımda kuzenim var.
Ben Ezel.
Sizlerle birlikte korku videosu çekeceğiz. Ama size bir şey diyeceğim. Küçükler lütfen izlemesin. Çünkü bunlar sert. Evet, sen de kendini göster.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar gerçekten lütfen küçükler izlemesin. Psikolojileri bozulabilir. Neyse. Şimdi bence videoya geçelim mi Eymen?
Bence de geçelim.
Hadi.
Dur dur dur.
Ne oldu?
Eşyaları tanıtmadık.
Dur. E, şimdi video geçmeden önce tanıtacağız arkadaşlar.
He. Evet tamam arkadaşlar.
E, öbür videodaki gibi hadi videoya geçiyoruz.
Woo.
Getir. Getir elini. Whee! Evet arkadaşlar, şimdi kullanacağımız şeyleri tanıtacağız.
Evet.
Arkadaşlar bir adet getir poşeti. <laughs> Pardon, gratis poşeti. Sonra bir adet ceket.
Evet.
Başka da bir şey yok. <laughs> Şimdi arkadaşlar ee, hadi bence videoya geçelim mi?
Geçelim.
Korku videolarına geçiyoruz.
Başlıyoruz.
Baş Ne oldu?
Dur dur. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bu arada yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız da her videoda söylediğim gibi abone ol tuşunun yanındaki tuş, tuş bildirimini açmayı unutmayın. O ses neydi ya? Allah Allah, bu ne? Allah! Ay ay Allah Allah, kaç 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 kaç. Aa, hangi ojeyi seçsem acaba? Bu ojeleri sürüp yenisini süreceğim. O ses neydi? Bayıldım. Ay ay. Ay, hemen kaçmalıyım. Aa, aa, aa. Seni gidi canavar. Seni şimdi buldum. Aa.
Oh.
Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Oh, oh, oh. Senin kim olduğunu bulacağım.
Hey arkadaşlar, bendim.
Ya beni boşuna korkuttun ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.